Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk korku videomu yani çekeceğim. Gördüğünüz gibi şimdi kısa iki dakikalık bir tane video var. Şimdi onu izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen başlayalım. Bismillah. Engelli bir tane abi. Asansöre mi binecekler? Asansöre veriyorlar. Normal şu an. Adam biraz garip. Bu kim lan? <clears throat> Korkunç bir tane kız.
Aşağı mı iniyorsunuz? Hayır, yukarı çıkıyoruz.
Çok çabuk.
Neden kızın binmesine izin vermediniz? Aşağıya iniyorduk.
Kız ölmüştü de ondan. Geçen hafta lösemi yüzünden kaybettik kızı. Bizzat ben gönderdim morga.
Ölü olduğunu nereden çıkardınız? Kız karşımızdaydı.
Sol kolundaki bilekliği görmedin mi? Ölüleri morga götürmeleri için o bilekliklerle işaretliyoruz.
Bileklik mi?
Adam
Bunun gibi mi yani?
şöyle bir tane yapan maymun var ya. Ona döndüm resmen. Başka bir tane açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Neden gülüyor bu deli? O adamın yanına oturma bence. Ha tamam, güzel bir yere oturdum da. Ha, o kitap ne şimdi?
Alma alma. Neyse. Aldı. Okuyacak mı? Nasıl bir kitap o? Değişik bir kitap. Dilim dönmüyor ya. Adam çantasını açıyor. Koyuyor. Eve götürecek değil mi onu yani? Bildim yani. Evde ne kadar değişik Allah'ım ya. Çok değişik bir tane ev. Koyacak. Bu adam böyle kitap mı topluyor acaba ya? O nasıl bir kitap? Bize bir yüzünü göster. Bu adam ne yani? Bir şeyler not ediyor sigarasında. Abi ayıp ya. Uykusu geldi galiba. Çok değişik. Kameraya yaklaşınca çok değişik oldu. Uzandı yatacak. Kitap kendi kendine dönüyor. Hey. Kendi kendine sallanıyor.
Uh. Tüylerim diken diken oldu. Çık git biraz hava al. Bak işte banyoya hiç gitme. Ne oldu lan orada? Allahu Akbar. Bismillah. Değişikti. Adam bağlamışlar mı oturtmuşlar mı? Allahu Akbar. Ananız. O neydi lan? Arkadaşlar çok korktum. Bu videoda böyle olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada her hafta bir video atıyorum. Unutmayın. Görüşürüz.